Merhaba, biz Tokamelon. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi bir abonenin şerefine bir tanecik kuaför videosu çekiyoruz. Çünkü bu video çok ihtiyacımız vardı. Özellikle Asya ve e, Berfin'in saçı çok uzamıştı. O yüzden de bugün birlikte onların saçını keseceğiz ve öbürleri de hadi biz de kestirelim diyerek geldiler. Bu arada beni tanımayanlar için ben Tokamelon kanalının kurucusu Lara. O zaman herkes artık kendini tanıtabilir mi? E, merhaba ben İsmet. Bu arada herkesin kendini tanıtacak birazdan, herkes saçını keserken. Giraycığım bir tık sabırsızsın canım. Neyse hadi artık geçelim o zaman. Ge- Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ee, şu an kuaförde o kadar iki, iki tane çalışan olduğu için ikişerli alacaklar. O yüzden bugünün en çok saçı uzayanlara süre vermek istiyorum. Er, erkeklerden en çok at, Atanın saçı uzadığı. Bir de Atacığım sen geç bakalım. Kızlardan da en çok Elif Asya'nın uzadığı. O yüzden geçebilirsiniz. O zaman biz o zaman durun. Ama o zaman ilk önce sizle bir röportaj alalım. Sen gidebilirsin Asya'cığım. Ee, merhaba, ben Atalay Çiftçi. on dokuz yaşındayım ve su ürünleri mühendisliği okuyorum. İkinci sınıfım. Tamam, kendini tanıdığın için çok teşekkür ederiz Ata- Atalay. Bu arada ben Atalay yine Ata, Ata diyorum ve Atalay demek bana zor geliyor arkadaşlar. Ben yine Ata diyorum ve neyse böyle. O zaman geçebilirsin. Asya'cığım gel bakalım. Merhaba. E, tamam kendim tanıdım. Ben Masal Taş. Beyin Cerrahlığı bölümünde üçüncü sınıfım. Ve yirmi bir, on, yine yirmi yaşındayım. Böyle. Ve sizle tanışmaktan çok mutluyum. Asya'cığım biz de seninle tanışmaktan çok mutluyuz canım. O zaman geçebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi evet birazcık siz çekmek istiyorum. Sizin ne şimdi siz neler yaptıracaksınız diye merak ediyorum. Şeyler abla ben saçımı kestireceğim. Atalay da saçını kestirecekmiş ama o buradan yapacak. Merhaba. Merhaba. Ay merhabalar ya. Ben buraya bakıyorum. Ben de ben gideyim o zaman şu tarafa. İşte bu gider. Tamam, nasıl bir model istiyorsun? Ya yani güzel bir model olsun. Bu nasıl? Abla bu ne? İğrenç oldu. Abla saçım bu değil. Abla bu ne ya? Bu ne? Abla bu ne? Tamam tamam ben yapacağım şimdi. Siz böyle kısa bakabilirsiniz.
Neyse ben bu abla arkadaşlar bir tık korkuyorum. Umarım Atalay'ın saçını kötü yapmaz çünkü yakar bak. Yok o yüzden. Ee, merhaba. Merhaba. Ee, tamam Asel'im sen ne yaptıracaksın canım? Ee, Lara abla ben şey yaptıracağım. Saçımı boyatacağım. Bir de saçımı kestireceğim işte yani. Çünkü bu çok uzun. Tamam ben saçımı keseceğim canım. E, siz niye şöyle yapacağız yapacağız anlamıyorum ama neyse. Bunlara diyor. Ee, neyse kesiyorum ben. Tamam ilk önce açacağız saçını, tamam mı? Aa ben bir ıı, açma spreylerini getiriyorum. Arkadaşlar bu masanın, bu abla saç, masanın saçını açmış gibi düşünün. Ah evet sana açtık ya. Bir saattir senin saçını açmaya çalışıyoruz. Kaç saattir? Neyse. Hadi kesiyorum. Kaç ne kadar istiyorsun? Ben gel bakayım buraya. Arkadaşlar bu arada ben bu ablaya hiç güvenmiyorum. Bilmiyorum. Masal saçını güzel kesecek gibi durmuyor. Yani umarım yanlış kesmez. Çünkü yoksa dizi için biz başka bir başka şeyde kuaför gitmek zorunda kalacağız. Bu kuaför zaten yorumlar arkadaşlar çok düşüktü. Ama ben bayağı methettiler, bayağı iyi dediler akrabalarım. O yüzden ben buraya getirdim ama bilmiyorum. Hah alayım. Ne kadar istiyorsan şuraya mı? Şuraya. Buraya. Ha buraya. Tamam kesiyorum. İşte bu kesiyor abla. Allah Allah. Bunlar hala... Ya abla bunu istemiyorum. Yapma artık ya. Yapma artık istemiyorum seni. Bu saç çok kötü. Ya ben artık bir şey hiçbir şey beğenmiyorsun. Ay bekle, yan tarafta ne oluyor? Atalay ne oldu? Atalay ne oldu? Bu abla benim saçımı istediğim yapmıyor. Bir saattir diyorum ki abla bu saçlar çok kötü diyorum ve yapmıyor. Ya hanımefendi. Niye çocuğun, niye çocuğun istediği saçı yapmıyorsunuz? Diyorum ki bunu beğendim diyorum. Hayır diyor. Onu beğendim diyorum. Hayır diyor. Beğenmiyor, beğenmiyor, beğenmiyor. Ben ne yapabilirim? Ya bak biz dizi çekiyoruz diyorum ve siz anlamıyorsunuz. Ne yapayım dizi çekiyorsun? Böyle kalacak artık. Yapmıyorum saçını ya. Yapmıyorum. Aa ya siz nasıl yapmazsınız bunun saçını?
Arkadaşlar duydunuz mu? İçeriden bir ses geliyor. İşte bunlar dikkatliler. Bekle, bu ata hep birlikte bu Atalay'ın sesi. Hemen abiye hemen abiye söyleyelim. Abi abi efendim çocuklar. İçeriden bir ses geliyor. Ona gidip bakabilir miyiz? Tamam, ben de geleceğim. İşte bu görevli abi. Bu Ela. Giray, Emre bir de Ebrar. Birlikte bakmaya gidiyorlar. Ne ol? Ne oluyor burada? Patron bey, bu çocuk benim yaptığım tüm saçını beğenmeyince ben de artık en son çare bu saçı yaptım. Kendisi şu an ağlıyor. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun peki? Yaparım, beğenmiyor, istemiyor bir saçı. Aa yeter ama ya, senden kaçıncı şikayet? Yeter ama artık ya. İçeri geç çabuk, konuşacağız. Ver. Bu gider gibi düşüyor arkadaşlar. Gidemiyorum. Tamam. Lütfen e, siz onun kusuruna bakmayın. Ben ne yapacağım artık bu çocuğun saçını? Dizi için ne yapacağım? Ne yapacağım he? Ne yapacağım? Yarın dizi çekimleri var. Ne yapacağım ben bu saç, ben bu çocuğun saçını? Gidiyoruz. Para falan ödemiyorum. Asla. Ya özür dileriz. Gerçekten özür dileriz. Ya cidden özür dileriz. Lütfen gitmeyin. Gidiyoruz. Umurumda falan değil. Yapmasaydınız o zaman. Gidiyoruz. Çocuklar, buradan asla bir saç falan kestirmeyeceğiz. Ben şimdi güzel bir saç şey bulacağım. Yere oraya, birazdan oraya gideceğiz, tamam mı? Ta, ta, tamam abla. Uf. İyi. Asya'cığım senin saçın güzel olmuş, gel tatlım. Hadi gidiyoruz burada. Bir dakika bile daha kalamayız. Ne oldu ki? Aa, Atalay. Aa, Atalay. Atalay ne oldu? Ben sana arabada anlatırım. Hadi gidiyoruz çocuklar, hadi. Para falan ödemiyorum ya, yapmasaydınız o zaman. Ya çok özür dileriz, lütfen gitmeyin. Hayır, artık gidiyoruz. Cidden gidiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar videonun böyle olmasını hiç istemezdim. Bir sonraki, şimdi birazdanki bir sonraki böyle videoda görüşürüz. Şu an benim birazcık daha konuşsam benim elimden, elimin altında bir kaza falan çıkacak. Atalay'cığım sen de üzülme. Birazdan seni